17 nolu damızlık kontrolde, ilk kontrolümde kaybettik demiştim. Yaklaşık 3 metre ilerideki bu 18 numara, bu 19 numara. Arabada bir tane F1 var. Bu 20 numara. Ve 21 nolu kutuya bugün baktım, bir gelişme var mı? Çünkü bunda yumurta görememiştim. Çünkü ananın numarasına falan bakamıyoruz. O seri bakımlarda hem video çekiyordum. Baktım yumurta başlamış ama bir de ana arıyı göreyim dedim. Ana arıyı gördüm ve üzerindeki numara 17. Bu 3 metre ilerideki kutudan buraya gelmiş. Arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kutu var. Bir de böyle gezişler oluyor. Bu gezişi de anlayamıyorum. Herhalde ana arı çiftleşmek için dışarı çıkıyor, uçamıyor. Yürüye yürüye ana arı kaybeden kutulardan birisine giriyor. Demek ki 21 numara ya kayboldu ya da bu ilerideki kutulardan birisinde. Bunlara birkaç sefer şahit olduk. Yani 4 metre ilerideki bir kutuya girebiliyor damızlık.